Hadi babası. Hani babasına çekmiş. Aç Fethiye aç. Öyle değil. Yere koy. Koy oraya hem de yeme. Öyle olmadı. Bekle. Ha şimdi aç. Aç hadi. Benim gibi aç. Aferin. Aferin kızıma. Ha. Ha. Aynı Fethiye'ye çekmiş. Fethiye teyzesine çekmiş. Evet. Evet. Kıvır kıvır kıvır. Kıvır kızım onu. Aç. Ha. Evet. Evet. Hadi kızım. Başarıyor benim kızım. Evet. Evet. Ters çevir, ters çevir, ters çevir. Ha. Aferin. Aferin kızıma. Hadi bay bay salla buradan Fethiye teyzene. De. Yan bak anan gibi. Gözünü kırp. Oo, hadi. Fethiye teyze de. Hadi.